Ben Ceren Üzen, Kozluk O M V Fen Lisesi onuncu sınıf öğrencisiyim. Takımın kaptanıyım. Hobilerim arasında voleybol oynamak ve resim çizmek var. Bu takımı Teknofest için kurduk. Projeler geliştirmeyi amaçlıyoruz. Bu takımda olmaktan mutluyum.
Ben Ebrar Bayrak, Kozluk O M V Fen Lisesi onuncu sınıf öğrencisiyim. Takımın iletişim sorumlusuyum. Hobilerim voleybol oynamak, basketbol oynamak, resim çizmek, kitap okumak. Bu takımda bulunduğum için mutluluk duydum.
Ben İrem Yazıcıoğlu, Kozluk O M V Fen Lisesi'nde onuncu sınıf öğrencisiyim. Takımın iletişiminden sorumluyum. Hobilerim arasında voleybol oynamak ve kitap okumak var. Bu takımda olmaktan mutluyum.
Bir proje geliştirmek istedik. Projemizin adı Engelsiz Bileklik. Projemizde her görme engelli bireyimizin koluna bir bileklik takılacak ve trafik ışığının yanındaki karekod okuyucuya bileklikteki karekod okutulacak ve bu sayede bileklik trafik ışığına bağlanacaktır. Bileklikler bir sensör gibi o anda hangi renk ışık yandığını ve kaç saniye kaldığını algılayabilecektir. Eğer ki yayalara yeşil ışık yanıyorsa bileklik titreşmeye başlayacak. Bu sayede engelli bireyimiz geçmesi gerektiğini anlayacak ve olası bir kazayı önleyebilecek. Karşıdan karşıya da kolaylıkla geçebilecektir.